Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün halka hizmet veren kurumları öğreneceğiz. Halka hizmet veren resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşlarını çok güzel bir şekilde sizlere aktaracağız. Biz hazırız. Yorumlardan görüyorum ki sizler de hazırsınız ve sabırsızlıkla bizleri bekliyorsunuz. O zaman canlı yayınımız başlasın. Yayınımıza başlamadan önce her zamanki gibi ne yapacağız? 5. sınıf evokul programını sizlere tanıtacağız. Evokul programı bizler için önemli. Bu program sayesinde çok güzel bir şekilde, disiplinli, programlı bir şekilde ne yapıyoruz? Ders çalışmış oluyoruz. Bugün 15 Nisan Perşembe günü halka hizmet veren kurumları sizlere aktaracağız, anlatacağız. Dersimizin sonunda ödevlendirme yapmak üzere programımıza tekrardan döneceğiz. Programımız şimdi şurada kalsın. Kızlar ve erkekler arasında bilgi dolu, azim dolu da bir yarışma olacak. Klavyelerinizin başından bu nedenle asla ve asla ayrılmayın. Böyle bir uyarı da yapmış olayım. Bakalım kimler burada bizleri izliyor? Kimler bizleri nerelerden izliyor? Mesela Zeynep Sena Aydoğan please demiş. Gökhan Tuna adımı oku demiş. Fatma Nur Aras da buradaymış. Bakalım başka kimler burada? Fatma Gümüş, Fatma Attaroğlu. Vallahi Fatma'ların hepsi alt alta sıralanmış. Zeynep Sena Aydoğan, yine Fatma Erginer'de. Bizi izleyenlerin %99'unun kullanıcı adı Fatma galiba. Bu arada bunu da söyleyelim. İkra Gül Cebe, Ayten Akdemir de güzel bir yorum yapmış. Şimdi bugün ne öğreneceğiz? Bugün bireysel ve toplumsal ihtiyaçlar ile bu ihtiyaçların karşılanması için hizmet veren kurumları sizlere aktaracağız. Şimdi insanlar temel ihtiyaçlarının birçoğunu kendi başına karşılayamaz. Yani şimdi biz bazı ihtiyaçlarımızı kendi başımıza karşılıyoruz ama temel ihtiyaçlarımızdan pek çoğunu kendi başımıza karşılayamayız. Bu nedenle temel ihtiyaçlarımızın karşılanması için pek çok kurum görev yapmaktadır. Örneğin eğitim ihtiyacımızı karşılamak için okullar var, değil mi? Üniversiteler var. Ve bu da halka hizmet veren resmi kurumlar arasındadır. O halde ilk sorumuzla azim dolu, bilgi dolu yarışmamız başlasın. Bakalım kızlar mı, erkekler mi bugünün şampiyonu olacaklar? Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak için devlet tarafından kurulan kurumlara ne denir? Hangi isim verilir? Kızlar ve şöyle erkekleri de buraya yazalım. Evet, toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak için devlet tarafından kurulan kurumlara ne denir? Hangi isim verilir? Bir kavramla bu açıklanıyor. Fatma Yılmazer, Yusuf Uz, İrem Rabia, Melis Martı, Konya'daymış Melis Martlı, pardon, onu da şöyle okumuş olalım.
Evet, sorumuzun doğru cevabını bakalım kim verecek? Gerçekten bekliyoruz. Ve ilk doğru cevabı veren kişi, bu arada özel sektör diyenler var. Hayır, öyle bir şey yok. Ceren ve Duru. Gerçekten Ceren ve Duru kardeşler galiba. İlk doğru cevabı veren kişi Ceren oldu. Şöyle düzeltelim ve daha güzel yazalım. Çünkü ilk doğru cevabı verdi. First birinci oldu. Şöyle Ceren ve Duru ilk doğru cevabı veren kişi oldu. Kızlar 1, erkekler 0 oldu. Tabii ki de doğru cevabımız neydi? Resmi kurumdu. Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak için devlet tarafından kurulan kurumlara biz resmi kurum ismini veriyoruz. Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak için hem resmi hem de sivil toplum kuruluşları birlikte çalışmaktadır. Temel ihtiyaçlarını karşılamak öncelikle kimin görevidir? Devletimizin görevidir. Bazı resmi kurumlar, devlet hastaneleri, valilikler, nüfus müdürlükleri, bazı sivil toplum kuruluşları, Darüşşafaka, Kızılay, Yeşilay, yine işte TEMA, yine başka Mehmetçik Vakfı nedir? Bazı sivil toplum kuruluşlarına örnek olarak verilebilir. Az önce de söyledik, sorduk zaten. Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak için devlet tarafından kurulan kurumlara resmi kurum adı veriyoruz. Bu arada bu sorduğumuz soruların doğru cevabını arkadaşlar veren kişileri yazıyorum ve birkaç tane arkadaşımızın ismini de okuyorum ama canlı yayınımızı sonunda izleyen arkadaşlar lütfen yoruma da yazsınlar doğru cevabı. Videonun altında yoruma da yazsınlar ki herkes bir de oradan görsün. Mesela Sabri Kurşun, yine Hüseyin Melik, Sude Naz, Mehmet Alperen Çoktan, Samet Sönmez, Filiz Yalçın da doğru cevap verenler arasındaydı. Peki şöyle FR Gaming selamünaleyküm Tonguç demiş. Aleyküm selam diyoruz. Ülkemizde eğitim, sağlık, ulaşım, güvenlik, adalet, haberleşme, barınma ihtiyaçlarımızı karşılamak için hizmet veren kurumlar var mıdır? Vardır. Peki resmi kurumların özellikleri nelerdir? Devlet tarafından kanunla kurulurlar. Giderleri devlet tarafından karşılanır. Çalışma saatleri, çalışma kuralları önceden bellidir. Sabah 9, akşam 5. Yani belli. Çalışma saati belli. Çalışma kuralları belli. Kim tarafından kurulacak? Devlet tarafından ve giderleri devlet tarafından karşılanacak. Yani bizlerin verdiği vergiler kamu görevlilerinin maaşları olarak ne yapılıyor? Ödeniyor. İşte polislerin, askerlerin, hastanede çalışan doktorların, hemşirelerin, okullarda çalışan öğretmenlerin. Bu kurumlarda çalışanlar hizmetleri karşılığında devletten hop maaş alırlar. Tabii öyle bedava çalışmıyorlar. Bu kurumların bazı bakanlıklara bağlı olarak da çalışıp halka hizmet sunduklarını biliyoruz. Evet, ülkemizde zorunlu eğitim kaç yıldır? Bakın Tongül bile şaşırdı buna. Zorunlu eğitim ülkemizde kaç yıldır ya? Eğitim zorunlu olur mu ya dediğinizi duyar gibiyim ama zorunlu. Zorunlu olmasa olmaz. Yani eğitim zorunlu ve ülkemizde zorunlu eğitim acaba kaç yıl? Yani şimdi burada 10 da olabilir, 99 da olabilir. Yani zorunlu eğitim acaba kaç yıl ülkemizde? Çünkü iki basamaklı bir ne var burada? Sayı yazacağız.
Ve atmalar başladı. <laughs> Bu arada yani 18, 28, 99, 36, 90, 10 diyenler var ama Zeynep Su Belyurt ilk doğru cevabı veren kişi ve Zeynep Su Belyurt'u ben şöyle ismini yazıyorum ve tebrik ediyorum. Ülkemizde zorunlu eğitim 12 yıldır. 12 yıl hiçbir yere kaçamazsınız. 12 yıl boyunca sizlere eğitim vereceğiz. Eğiteceğiz, eğiteceğiz, eğiteceğiz ve topluma bilinçli bir birey olacaksınız. 4 yıl ilkokul, 4 yıl ortaokul, 4 yılda lise olmak üzere. 4, 8, 12. Bakın fazlası da yok. 4 yılda üniversite oku 16. 2 yılda da yüksek lisans yap 18. 4 yılda da doktora yap. Ne yapar? Tam 22 yıl okumuş olursunuz. 22 yıl okuduktan sonra üniversitede bir hoca olabilirsiniz veya isminizin başına DR sıfatı gelir. Ardından doçent doktor olursunuz. En sonunda profesör doktor olarak da varlığınızı sürdürürsünüz. Şimdi eğitim ihtiyacımızı karşılama. Bu arada doğru cevap verenlerin isimlerini oku. Mesela Aliye Edit, Nisa Özkaya, Faruk Öztaş, Zarife Şen, Yağız Yiğit Peker, Gülşah Savaş'ta doğru cevap verenler arasındaymış. Şimdi skoru unuttuk bak. Onu da iyi hatırlattık. Şöyle kızlar ve erkekler arasındaki durum ne oldu? Kızlar 2, erkekler 0 oldu ama erkekler üzülmeyelim. Daha sorumuz çok. Temel ihtiyacımızı karşılamak için, eğitim ihtiyacımızı karşılamak için hizmet veren kurumların başında tabii ki de okullar gelir. Okullar nereye bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Üniversiteler haricinde eğitim hizmeti veren kurumların hepsi ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Kreşler, anaokulları, ilkokullar, ortaokullar, üniversiteler eğitim ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Ülkemizde temel eğitim 12 yıldır ve eğitim görmek temel haklarımız arasında yer alır. Sağlık hakkımızın karşılanması için tabii ki de hastaneler hizmet verir. Aile sağlığı merkezleri, tıp merkezleri ve hastaneler sağlık ihtiyacımızı karşılayan kurumlar örnektir. Ülkemizde sağlık alanında hizmet veren kurumlar Sağlık Bakanlığı'na bağlıdır. Köyler, şehirler ve ülkeler arasında bir yerden başka bir yere gidiş gelişe ne denir? Bakın, köyler, şehirler ve ülkeler arasında bir yerden başka bir yere gidiş gelişe biz ne diyoruz? Gerçekten önemli ve önemli bir ihtiyacımızdan da bahsediyorum ve bu ihtiyacımızı bir kurum karşılıyor. Yani bir bakanlık karşılıyor bizim vergilerimizde. Köyler, şehirler ve ülkeler arasında bir yerden başka bir yere gidiş gelişe ne denir? İlk doğru cevabı veren arkadaşımızı merak ediyorum ve yollar demiş Mustafa Kula. Hayır, yollar değil. Doğru cevabı beklemek gerçekten benim için önemli ve ilk doğru cevabı veren kişi, şöyle biraz daha yukarı alırsak kesinlikle bulacağız. Seyahat diyenler var. Hayır, seyahat değil. Seyahat değil. İlk doğru cevabı verenler arasında şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Bakalım ilk doğru cevabı kızlardan mı erkeklerden mi bir öğrencimiz vermiş? Ve ilk doğru cevabı veren Eyüp Kerem oldu. Eyüp'cüm seni tebrik ediyorum ve Gerçekten erkekler için çok önemli bir sayıydı bu. Şöyle ulaşımdı bunun doğru cevabı ve kızlar ve erkekler arasında durum 2-1 oldu ve bu birinci sayıyı Eyüp Kerem ne yaptı? Aldı. Ulaşım ihtiyacımızı karşılayan kurumlara bakalım. Köyler, şehirler ve ülkeler arasında bir yerden başka bir yere gidiş gelişe ulaşım nedir? Ülkemizde Devlet Demiryolları, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Deniz Yolları ulaşım ihtiyacımızı karşılayan kurumlar örnektir. Ulaşım ihtiyacımızı karşılayan kurumlar Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösterir. Devletin yani adalet ihtiyacımızı karşılayan kurumlara bakalım. Devletin toplumsal düzeni sağlamak için ne yapar? Devlet yasa adı verilen kurallar koyar. Ülkemizde yasaları ne yapar? Herkes yasalara uymak zorundadır. Adliyeler, cezaevleri ve barolar adalet ihtiyacımızı karşılayan kurumlar örnektir ve tüm adalet ihtiyacımızı karşılayan kurumlar Adalet Bakanlığı'na, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Bakın, devlet toplumsal düzeni sağlamak için yasada verilen kurallar ortaya koyuyor. Ülkemizde yaşayan herkes de yasalara uygun hareket etmek zorunda. Yoksa bunun bir yaptırımı cezası var ve adliyeler, cezaevleri ve barolar adalet ihtiyacımızı karşılarken ve bu kurumlar Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösterir. Güvenlik ihtiyacımızı karşılayan kurumlara baktığımız zaman Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma, Emniyet Genel Müdürlüğü, Polis merkezleri güvenlik ihtiyacımızı karşılayan kurumlar örnektir. Huzur ve güvenliğin sağlanması devletimizin güvencesi altındadır ve görevlerinden biridir. Güvenlik ihtiyacımızı karşılayan kurumlardan Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı ise İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösterir. Jandarma ve polisler kime bağlı? İçişleri Bakanlığı'na. Türk Silahlı Kuvvetleri ordumuz nereye bağlı? Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet yürütür. Haberleşme ve iletişim ihtiyacımızı karşılamak için bize hizmet veren kurumların başında TRT gelmektedir. Yine Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, cep telefonu operatörleri, televizyon kanalları ülkemizde haberleşme ve iletişim ihtiyacımızı karşılayan kurumlar örnektir. Ülkemizde haberleşme ve iletişim alanında hizmet veren kurumlar Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet yürütür. TRT haberleşme ve iletişim ihtiyacımızı karşılayan bir kurumdur. Barınma ihtiyacımızın karşılanması da önemli. Barınma insanların temel ihtiyaçlarından biridir. İnsanlar konut satın alarak veya kiralayarak barınma ihtiyaçlarını karşılarlar. Devletimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı yani TOKİ sayesinde konut inşa etmektedir ve ülkemizde birçok belediye sokakta yaşamak zorunda kalan vatandaşlarımıza barınma hizmeti verirler ve TOKİ'de barınma ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Teknolojinin gelişmesi ve genel ağ kullanımının yaygınlaşması ile beraber e-devlet uygulaması ve vatandaşlara ne yapılıyor? Hizmet veriliyor. Devletin kısa yolu e-devlet kapısı türkiye.gov.tr'de pek çok hizmet karşılanıyor. Mahkeme dava dosyası sorgulama, trafik cezası, adli sicil kaydı, vergi borcu öğrenme, telefon faturası borcumuzu öğrenme nedir? Hep e-devlet tarafından bizlere sunulan hizmetler arasındadır.
Ve geldik resmi kurumlardan sivil toplum kuruluşlarına. Toplumun tüm ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması mümkün olmayabilir. Yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği içinde hareket ederek toplum yararına hizmet veren kurumlar var. Bu kurumlara sivil toplum kuruluşları diyoruz. Sivil toplum kuruluşlarının özelliklerine baktığımız zaman bir kere gönüllülük esasına göre çalışırlar. Resmi kurumlarda devlet tarafından görevlendirilirler ve çalıştıkları süre boyunca ne yaparlar? Devletten maaş alırlar. Ama sivil toplum kuruluşları gönüllülük esasına göre çalışırlar ve hizmetleri karşılığında ücret almazlar. İhtiyaçları üyelerin bağışlarıyla karşılanır. Resmi kurumların ihtiyaçları ise ülkedeki vatandaşların vergileriyle karşılanır. Çalışmaların devletin koyduğu yasalar çerçevesinde yaparlar ve maddi kazanç sağlama amacı da sivil toplum kuruluşlarında yoktur. Çünkü gönüllülük esasına göre çalışma yürütürler. Hadi bakalım, kızlar ve erkekler arasındaki azim dolu ve rekabet dolu yarışmaya devam ediyoruz ve TEGEV'in açılımı nedir? Sizlere bu soruyu sormak istiyorum. Gerçekten çok önemli bir ülkemizdeki sivil toplum kuruluşudur ve durum kızlar ve erkekler arasındaki durum 2-1'di. Bakalım artık skorda, tabelada bir değişiklik olacak mı? Fatma Bayar yorum yapmış. TEGEV'in açılımını sizlere sormak istiyorum. Bakalım ilk doğru cevap verenler arasında kim var? Evet, Zafer Ağaca yine yorum yapmış. Oo, çok güzel yorumlar geliyor bu arada. Sizin de Ramazan ayınız mübarek olsun. Alev Bozoklu doğru cevap vermiş. Ve kızlar durumu 3-1 yaptılar. Gerçekten tebrik ediyoruz. Kızlar durumu 3-1 yaptılar ve Alev doğru cevap verdi. Alev Bozoklu, şöyle ismini de yazalım. Neydi? Türkiye, şöyle yazalım. Eğitim. Evet. Bakalım. Ama olmadı. Eğitim şöyle yaparsak olacak. Evet. Gönüllüleri. Gönüllüleri neydi arkadaşlar? Vakfıydı. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı TEGEV'in açılımı buydu. Diğer peki doğru cevaplayanlar kimler? Onlara bakalım. Bu arada skorumuz da burada dursun. Musa Akkaş, Enes Ayaz, yine Birsen Kepkan'da doğru cevap verenler arasında. Ülkemizde çeşitli faaliyetler gösteren sivil toplum kuruluşları vardır. Mesela Darüşşafaka, TEGEV az önce söyledik. Mehmetçik Vakfı, Lösemi Çocuklar Vakfı, Yeşilay da bunlara örnektir. Darüşşafaka mesela. Darüşşafaka 1863 yılında 2. Abdülhamit döneminde kuruluyor ve yok özür dilerim. 2. Abdülhamit tarafından kuruluyor dedik herhalde, yanlış oldu. 2. Abdülhamit tarafından kurulan sivil toplum kuruluşunun ismi neydi? Neydi arkadaşlar? Darülaceze Vakfı'ydı. Darüşşafaka Cemiyeti 1863 yılında kuruluyor. Darüşşafaka Cemiyeti annesi ve babası hayatta olmayan maddi olanakları yetersiz kişilere karşılıksız eğitim olanağı sunuyor. Lösemi Çocuklar Vakfı tabii ki de Kanserli, kan hastası olan çocuklara yardım ediyor. Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı eğitim parkları ve öğrenim birimleri kurarak devlet tarafından verilen temel eğitime katkı sağlıyor. Ve hadi bakalım bir soru daha. Burada kızlar ve erkekler arasında durum 3-1'di. Bakalım şu anda durum kaç kaç olacak? Kızlar ve erkekler arasında bir azim dolu bir yarışma var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı vatan hizmeti karşısında şehit olan askerlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarına yardım sağlayan vakfın adı nedir? Bunu sizlere soruyorum. Bu gerçekten çok önemli bir nedir? Sorudur arkadaşlar. Çok önemli bir kurum. İlk doğru cevabı kim verecek? Şimdi ilk doğru cevabı Brawl Stars oynayanlar şu anda bizi ne yaptılar? İşgal etmiş durumdalar. Yorumda sırf Brawl Stars oynayanları görüyorum. Bakalım ilk doğru cevabı kim verdi? Evet, artık onu yakaladık. Erdem Gök'ü tebrik ediyoruz ve durumu erkekler adına 2 yaptılar. 3-2 kızlar ve erkekler arasında durum. Kızlar 3, erkekler 2 ve Erdem'i tebrik edelim. Şuraya Erdem Gök'ün de ismini yazalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı vatan hizmeti sırasında şehit olan askerlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarına yardım sağlayan vakfın adı nedir? Tabii ki de şöyle Mehmetçik, şöyle yazalım. Şöyle Mehmetçik Vakfı'dır ki çok önemli bir vakıf. Bakın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı vatan hizmeti sırasında şehit olan askerlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarına yardım sağlar. Aynı zamanda Mehmetçik Vakfı gazilere ve ailelerine de yardım sağlamaktadır. Yeşilay bizleri zararlı alışkanlıklara karşı uyarır. Sigara, içki ve uyuşturucu gibi bağımlılık yapan maddelerin zararlı etkilerine karşı korumaya ve bilinçlendirmeye yönelik faaliyetlerde bulunur. Sağlık alanında çalışır ve madde bağımlılığının tedavisinde de yardımcı olur. Şimdi son bir tekrar yapalım. Resmi kurumlar, sivil toplum kuruluşlarına bakalım. Resmi kurumlar toplum temel ihtiyaçlarının karşılanması için devlet tarafından kurulan kurumlardı. Sivil toplum kuruluşları yardımlaşma, dayanışma amacıyla bu amaçlarla hareket ederek toplum yararına hizmet veren kurumlardı. Resmi kurumlar devlet tarafından kurulur. Sivil toplum kuruluşları kişiler tarafından kurulurdu. Çalışanlarını devletin koyduğu yasalar çerçevesinde yapardı. Giderleri resmi kurumların devlet tarafından karşılanırdı. Sivil toplum kuruluşlarının ise üyelerinin bağışlarıyla karşılanırdı. Resmi kurumlarda çalışanlar hizmetleri karşılığında devletten maaş alırken sivil toplum kuruluşları gönüllülük esasına göre çalışır ve çalışanları yaptıkları hizmetler karşılığında ücret almazlardı. Çalışma saatleri önceden belirlenmiş kurallara göre yapılırdı. Belliydi resmi kurumların. Sivil toplum kuruluşlarının ise belli bir çalışma saati yoktu. Resmi kurumlar örnek devlet hastaneleri, valilikler, nüfus müdürlükleri, sivil toplum kuruluşlarının örnek ise Darüşşafaka, Kızılay ve Yeşilay Cemiyeti örnek olarak verilebilir. Bu sayfadan sınavlarda karşınıza soru gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu sayfanın ekran görüntüsünü böyle çık çık hemen fotoğrafını çekin alın.
Çok önemli bir sayfa. Resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşlarının özelliklerini bileceğiz. Resmi kurum deyince devlet tarafından kanunla kurulur. Giderleri devlet tarafından karşılanır. Tabii ki de bizim verdiğimiz vergilerle, bu da önemli. Bu kurumlarda çalışanlar hizmetleri karşılığında devletlerden maaş alırlar ve çalışma saatleri belli. Sivil toplum kuruluşlarının devletin koyduğu yasaların dışına çıkma gibi bir şansı yoktur. Devletin koyduğu yasalar çerçevesinde çalışırlar. Giderleri üyelerin bağışlarıyla karşılanır. Çalışanlar hizmet karşılığında ücret almazlar. Yani gönüllülük esasına göre faaliyetlerini sürdürürler. Evet arkadaşlar, bugün bireysel ve toplumsal ihtiyaçlarıyla bu ihtiyaçların karşılanması için hizmet veren kurumları sizlere aktardık ve şöyle alalım. Halka hizmet veren kurumları sizlere aktardık. 0'dan 5'e tüm dersler kitabında 238 ile 239 arası sizlerin ödeviniz. Şöyle 238 ve 239'a bakalım. Evet, 238 ile 39, bakın burada sivil toplum ve resmi kurumlar ve bunlara ait özel bilgiler var. Ardından burada çözeceğiniz testlerle o öğrenmeyi pekiştirmiş olacaksınız. Size aktardığımız bilgiler kalıcı hale gelecek. Dinamo Sosyal'de, şöyle Dinamo Sosyal'de 47 ile 48 sizin ödeviniz. Zoru Bankası'nda ise 16. test sizlerin sosyalde ödeviniz. Arkadaşlar işte o da bakalım şöyle alalım. Bakalım burada halka hizmet veren kurumlar. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Ödüllü soruyla sizleri baş başa bırakacağız. Bugünkü mücadeleyi kızlar kazandı ama erkekler asla ve asla üzülmesinler. Bir dahaki videomuzda onların da kazanacağına inanıyorum. Ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.